Büyük bir dirençle karşılaşan çok fazla keşif var ise many ifadesine dikkat. Many unpopular. Burada there are few readily accepted. Kolaylıkla kabul edilen çok az keşif var demektir. Yani birbiriyle aslında tersten çevirip yazmış, soruyu tersine çevirip yazmış. Yani çok fazla popüler olmayan bir şey varsa, çok fazla tutulmayan bir şey varsa tutulan çok az şey var demektir. Yani popüler olan çok az keşif var demektir. O yüzden doğru cevap A şıkkı olacak arkadaşlar. Diğer seçeneklere bakalım. Many of the greatest scientific discoveries in history were made accidentally. Burada were made yine passive voice görüyoruz. Ancak accidentally ifadesine dikkat. Accidentally kazara demek. Yani tarihteki en büyük keşiflerden birçoğu kazara yapılmıştır. Ki kazara ifadesi soru köküyle uyuşmuyor arkadaşlar. Many scientific discoveries in history were hardly met with initial resistance. C şıkkında ise yeni bilimsel keşifler neredeyse hiç dirençle karşılaşmadı diyor. Hardly met. Burada soru kökü olumlu ancak hardly met ifadesi arkadaşlar aynı never gibi soru kökü yapı olarak olumlu, anlam olarak olumsuzdur. Yani neredeyse hiçbir dirençle karşılaşmadı ilk başta diyor. Bu da soru kökünde verilen anlamla uyumsuz arkadaşlar. Bizim aradığımız anlam nedir? Çoğunun ilk baştan dirençle karşılaşması ve kolaylıkla kabul edilmemesi. D şıkkına bakalım. Many of the great discoveries in history were inevitable events of times. D şıkkında ise birçok büyük keşfin dönemin kaçınılmaz olayları olduğunu söylüyor. Inevitable kaçınılmaz demek. Yani bu keşifler kaçınılmaz olarak yapılmıştı ki böyle bir anlamda soru kökünde yok. C şıkkına bakalım. Very few discoveries in history were met with great resistance. Very few. Şimdi bu were met with great resistance. Hızlı okursanız E şıkkına çeldirici olarak düşebilirsiniz. Were met with great resistance sanki soru köküyle uyuşuyor gibi. Great resistance ifadesini burada gördüğümüz zaman, were gördüğümüz zaman, değil mi? Met with great resistance aynısını yazmış gibi ifade ediyoruz. Ancak sorunun başında very few ifadesine dikkat. Çok azı büyük bir dirençle karşılaştı. İlk sunuldukları zaman, ilk topluma sunuldukları zaman çok azı büyük bir dirençle karşılaştı. Diyor ki bu soru köküyle arkadaşlar tamamen zıt bir ifade. Tekrar edelim. Accidentally'den dolayı B şıkkını eledik arkadaşlar. C şıkkında were hardly met with initial resistance ifadesinden dolayı eledik. Inevitable kaçınılmaz demekti. Tarihteki büyük keşiflerin kaçınılmaz olaylar olduğunu, mutlaka yapılması gerektiği için yapıldığını söylüyor ki soru köküyle uyumsuz arkadaşlar. E şıkkında ise very few discoveries. Very few ifadesinden dolayı soru köküyle uyuşmadığı için eledik E şıkkında. Doğru cevap A olacak. Bir daha bir bakalım. There are very few discoveries in history that were readily accepted. Burada dikkat etmemiz gereken şeyler arkadaşlar many ifadesi ve unpopular ifadesi, met with great resistance ifadesi, soruda simple past tense kullanılması da gözümüzden kaçmaması gerekiyor. Were met with great resistance. Burada da were first introduced, değil mi? Were readily accepted. Burada past tense uyumunu da görüyoruz. There are few discoveries in history, yani tarihte ilk sunuldukları zaman halkın kolayca kabul ettiği ya da kolaylıkla kabul edilen çok az keşif vardır.
In the land of minds find free, great teachers stood beacons to see.
Bu da demektir ki pek çoğu kolaylıkla kabul edilmemiştir. Kabul edilen çok azı vardır. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevap A şıkkı diyeceğiz.
With wisdom and grace so bright, guiding us through day and night.
Hepinize başarılar diliyorum.